Selam arkadaşlar. Gazeteci Ahmet Doğan kanalına hoş geldiniz bugün. Yani kar yağdı dün akşam İstanbul'a. Bizim buraya. Şöyle şurayı göstereyim. Baya bir kar var. Şöyle yerlerde tabi arabalar geçtiği için kar kalmadı. Pek yerlerde buz falan oldu yerler. Şöyle şuralar hep çatılar kar. Yani eğer bu videoya 10 like gelirse, bir de şu Gazeteci Ahmet Doğan kanalını bir 1000 abone yaparsak yaklaşık bir hafta içinde bir video daha gelebilir. Bugün de belki bir video daha gelebilir. Şurada polis geldi, neden bilmiyorum. Neyse, ona bizim konumuz o değil. Kar da güzel yağdı. Sizin oturduğunuz yerlere yağdı mı? Yorumlara yazabilir misiniz? Neyse, bay bay.